Önce Türkiye'de ihracat rakamları açıklandı. Kayseri'de bu noktada çok iyi bir noktada olduğunu düşünüyorum. Biz de şu anda Kayseri Uluslararası Kapı Fuarı'ndayız. Burada yeni tasarlamış olduğumuz Ar-Ge olarak, teknolojik olarak yeni bir ürün sergiliyoruz. Yaklaşık Ar-Ge'si 5 yıl önceye dayanan, öncesinde LED ekranlı çelik kapı, son bir yıl önce de dokunmatik LED ekranına çevirmiş olduğumuz çelik kapı ürünümüzü sergiliyoruz. Oldukça faydalı ve çok geniş anlamda donanıma sahip olan bir kapımız bu. Şu anda fuarımızda bu ürünü sergiliyoruz. Hem sektörel bazda hem de firma olarak ticarette lokomotif bir firmayız. Bu noktada katma değerli ürünler üretiyoruz. Bunları da çok çeşitli pazarlara ihracatını şu anda gerçekleştiriyoruz. Şu anda arkamızda duran ürünleri diyeyim daha çok Avrupa ve o bölgeye gönderiyoruz. Ve Balkan ülkelerinden de talep geliyor. Onları şu anda değerlendiriyoruz.
Adım Muharrem Güven. Portal Çelik Kapı'da Ar-Ge Müdürü olarak çalışmaktayım. Kapımızın ismi Dokunmatik Ekranlı Pivot Kapı, Çelik Kapı. Bu kapımızı 2019 senesinde tasarladık. Daha öncesinde uzun bir Ar-Ge sürecimiz oldu. Patentleri, tasarım tescillerini almış bulunuyoruz. O dönemde dünyada bir benzerini görememiştik ama şimdi benzerlerini görmeye başladık dünyada. Türkiye'de tek bu özellikte bir kapı. İçerisinde kişisel bir bilgisayar var. Kişisel bilgisayarda yapabildiğimiz her şeyi dokunmatik ekranda yapabiliyoruz. Bir cep telefonu gibi, cep telefonunda yapabildiğimiz her şeyi bunun üzerinde yapabiliyoruz. Ayrıca kapımızda dokunmatik giriş sistemi, yüz tanımayla giriş sistemi, şifreyle giriş sistemleri bulunmaktadır. Kapımızda birçok giriş sistemi özelliği bulunmaktadır. Mesela yüz tanımayla giriş sağlayabiliyoruz. Ayrıca üzerinde bulunan tuşlarla, dokunmatik ekranla tuşlayarak, şifremizi girerek giriş sağlayabiliyoruz. Kartla, IC kart dediğimiz kartlarla da giriş sağlayabiliyoruz. Zil fonksiyonu var. Otomatik kilitleme fonksiyonu var. Gizli bir barel sistemi var. Giriş sistemi ünitesi camla ankastre bir şekilde monte edilmiş. Daha konforlu bir giriş sistemi. Yüz tanımayla açıldı şu an. Yüzümü tanıdı ve açıldı. Tamam. Sabah gerek.